Videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu kodla bir gireceğim. Şuradan direkt 75 kredi almaya çalışacağım. Hemen girdim bakalım. Bu arada Spike almak çok zor olduğu için ben de kredi toplayıp duruyorum. Hiç biriktirmiyorum yani. Ne yaptın Brock? Ne yapıyorsun Brock? Abi ya. Tamam. Şöyle bir şu maskot Daryl'a almaya çalışacağım. Çok pis oynuyor. Çok pis oynuyor. Ya sen benim kadar uzak menzilli olduğunu mu düşünüyorsun? Şurada mısın? Şurada mısın? Neredesin lan? Şurada mısın oğlum? Neredesin lan sen? Ya bu Bu sefer de direkt Penny'e de alacağım ben. Ya niye bana dalıyorsun lan? Ben Penny'le benim savaşım Penny'le. Ben sana dalmadım. Sen bana dalarsan dayağı yersin. Bu ne lan? Lan! Şöyle şöyle uy tamam. Şu bro alırım ben bu arada. Şöyle. Lan. Şu bro alacağım ben. Aslında çok da önemi yoktu ama. Kupa kastım.
Şimdi şöyle bir gidiyorum. Ortada kimse yok gibi görünüyor. Şöyle buna da vurdum. Şöyle. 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 Şurada bir tane El Primo var. Aa şurada gördüm ki. Şurada.
Oh, that's gotta hurt.
Tamam. Şimdi o Mortis Dyna'yı alırsa ben de Mortis'i alırım.
Cheater!
Çok değişik bir şey olur. Neyse. Jesse'yi aldı aynı. Aa Jesse aldı. Tamam yine sıkıntı yok. Jesse ile Mortis kapışıyor. Şurada senin. Şurada. Şurada. Lan bu ne? Lan! Neyse en azından ustalığımızı kastık arkadaşlar. Bizim amacımız ustalık kasmak. Arkadaşlar bir de bir video daha gelecek. Onda da topladığımız ödülleri açacağız.
Watch out, here I come. Cheater!
Ya bu ne? Dalma lan bana. Dalmayacaktın lan bana. Dalmayacaktın oğlum bana. Sen bana daldın. Emz beni alabilir bu arada. Tabii uzak menzil olmaz. Tamam. Daryl alır onu bu arada. Tamam Daryl'ın yine ultisi var değil mi?
Bre ultisi boşa gitti.
Bullet storm!
Lan yeter, önüne vur. Lan onun yükle Edgar, bir de ultisi var ya. Neyse. Neyse, adamın ultisi var. Bizim ultisi var. Ama. Neyse. Tamam. Çıktım şu anlık. Bunu şimdi toplamayacağım arkadaşlar. Süper hediyesini. Koltukla devam edelim bence ya. Yeni ustalıklara hiç gerek yok. Sonra da sonraki ustalığa en yakınını çekeriz. En yukarıdakini ustalığını kasarız işte. Adam AFK. Tamamdır. Tamam. Şöyle bir. O zaman uzaklaşalım ya da vuralım. Bu ne arkadaşım?
Selfie time!
Ultimi doldurmak için bana gelecek demiştim ya.
Bullet storm!
Allah Allah bebas. Byron bizi alamaz bu arada da.
Not the face!
Ben bir an Byron'ı baz aldı sandım ya. Anne ses yapma.
Prime time, baby!
Şöyle. Neyse tamam, ustalık geldi. Bir de 20 kademe yaparsak koldu süper olur. 20 kademe yaparsak bir de 20 mücevher gelir, tam olur. 15 miydi 20 miydi? Neyse. AFK değilim lan. Ne bana dalıyor? Messi'ci ne bana dalıyor? Ne bana dalıyor lan Messi'ci?
Bullet storm!
Bu ne lan ya? Şurada saklanayım işte. Lan yine mi Frank? Bu ne? Bu Frankler bana dalıp duruyor.
I'm too pretty.
Lan! Neyse. Lan yeter çabuk gel. Buradaki Mandy'yi almaya çalışıyorum.
No way! I'm too pretty.
Lan ne oluyor? Nereye bana dalıyor? Ya otoklik bastım. Bu ne ya? Ya. Lan ne oluyor? Aha aldım. Peri'nin taretinin beni alma ihtimali %0. Neredesin? Edgar bu arada. Değil mi? Edgar bu. Bibi. Bibi bye bye.
Check out my headshot.
Tamam, kazandık arkadaşlar. 494 kupayız. Hadi son 6 kupa kaldı ya. İkinci olalım yeter. Hatta üçüncülük bile yetiyor. Üçüncülük yetiyorsa üçüncülük de olur. Yapmaya çalışacağım.
Gloom and doom!
Ya Mortis beni alır oğlum. Şurada kutu. Hızlıca kırdık. Şimdi beni aldı.
Bu da beni alacak gibi dostlar. Bu da beni alır ki. Mortis beni alır. Oldu. 0 kupa, 0 kupa, artık 2 kupa. Tamam. Şu an 4 kupa mı ne kaldı? Öldüm bile, öldüm bile. Yuh. Lan öldüm bile. Benden birinci. Çabuk. Çabuk gel. Çabuk gel. Tamam. Direkt ortada gelmişiz zaten. Çok fena, çok fena, çok fena. Dur lan. Yok, çok çıkmış ya. Tiki çabuk alalım. Tamam. Tamam, 7 kişi 6 kişi kaldık bile. Ya yuh. Neyse 5'ten kupa kazanıyoruz. Zaten yine de bir şey fark etmeyecekmiş ama olsun. Çabuk çabuk. Şöyle bir aldım bu burayı. Arkadaşlar son anda kurtulduk. Lan şurada bir tane Dynamike var. El Primo var.
Sorry, noob. Check out my gun!
Tamam. Edgar, ben ve Frank kaldık. Burada mı? Oha, ne ara oraya gitti? Ya neyse tamam. Tamam, hem son 4 kupa hem de ustalığı bayağı bir kastık sayılır. Şimdi arkadaşlar 3. sıraya kadar geldim. Videoyu durdurdum ama. Aa, şurada bir tane yük patlaması var. Tamam. Leon nerede? Leon ortada değil. İşimiz daha da kolaylaştı. Neredesin Leon? Leon. Leon çıkmazsan kazanırım, çıkarsan bilerek kazanırım hadi. Tamam, Leon nerede? Tamam 30 mücevherimizi aldık. Ustalığımız da arttı bayağı. Tamam. Colt yaptık bence artık. Tamam, Bull'la bir girelim. Bull'la bir girelim. Birinci olursak direkt hemen Bull'u bitiririm. Birinci olursak Bull biter direkt. İkinci olursak da biter ya da. Bir veya iki Bull'la bir maç yapacağım sadece. Birinci veya ikinci olursam.
Ben bir dalsam şöyle gelenlere. Tamam.
Bulls in charge.
Tara var şurada. Şöyle şöyle. Tamam. Başka kim var? Mortis. Şöyle yükleri de alalım. Tamam. Tamam. Şöyle şu yükleri alalım.
Better believe it. Don't mess with me.
Spike hala bana mı dalıyor?
And
Selamünaleyküm kardeşim.
Bulls in charge.
Griff.